Ünlü oyuncu Burcu Kıratlı konuk olduğu programda üç buçuk yılda iki kez evlenip boşandığı Sinan Akçıl'la ilişkisine dair çarpıcı açıklamalar yaptı. İki sanatçının birlikte olması çok tehlikeli diyen ünlü isim, ilk boşanmanın ardından yaşanan barışma sürecini ve merak konusu olan ayrılık nedenini ilk kez açıkladı. Sinan Akçıl ile Burcu Kıratlı Ocak iki bin on dokuzda Amsterdam'da nikah masasına oturmuş, dokuz ay evli kalan ünlü çift ani bir kararla boşanmıştı. Kısa süre sonra aşk yeniden diyen ikili Şubat iki bin yirmi birde nikah masasına oturmuştu. Ancak bu birliktelikler uzun sürmeyen ünlü çift on bir Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde boşanmıştı. Bambaşka Sohbetler programına konuk olan otuz dört yaşındaki güzel ünlü oyuncu ilişkilerde çok zorunludur. Beni idare edebilmek çok zordur ifa-, itirafında bulunurken biten evlilikleri ve eski eşi hakkında dikkat çeken ifadeler kullandı. Akçıl'ın gittim özür diledim, romantik bir ortamda hemen ikna ettim ve barıştık şeklinde sözleri hatırlatan Burcu Kıratlı, dönmek için hemen ikna oluyorsun yorumunu değerlendirdi. Ünlü oyuncu kandırmış size öyle olmadı, gülüyor. O kadar çabuk ikna olmadım. Onun öncesi bayağı bir vardı. Sinan'la tekrar ba-, ba-, barışmamın en büyük sebeplerinden biri birbirimizin yüzüne bakamayacağımız bir durum yoktu. Yani barışmamı gerektirecek çok büyük bir şey yoktu. Dayak, şiddet, aldatma, psikolojik şiddet, yalan, aile içi büyük kavga, bu kadar büyük şeyler olmadığı için barışabildik ifadelerini kullandı. Ünlü isim sözlerinin devamında iki sanatçının birlikte olması çok tehlikeli. Bu durum ya ikisini çok iyi besler ya çok iyi bir şeyler çıkarmaz. O nadirdir. Ya biri çok beslenir, diğeri körelir, birbirinin ilhamı olur, diğeri olamaz. Biz de biraz böyleydi ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.